Herkese merhabalar. Bahçemizdeki sulama sistemi ile ilgili havuz problemini nasıl çözdüğümüzü anlatacağım. Yaptığımız bir iki tane aksiyon var. Onlarla ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi bu sulama sistemi ile ilgili biliyorsunuz zaten damlama sulama sistemini biz yaptık. Ancak bu sulama sisteminde suyu nereden alacağımıza dair olarak çok düşündük. Çünkü hem yanımızda güçlü akan bir dere var, hem yanında görmüş olduğunuz gibi bir kanal var. Özel bir kanal bu. Yaklaşık olarak 375 metre ileride bir devletin yapmış olduğu çok büyük bir kanal var. Ve aynı zamanda da bizim bahçede yukarıya kazmış olduğumuz bir ufak havuzumuz var. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Biz bu özel kanalı tercih ettik çünkü depo yapmak istemedik. Sebebi de hem maliyeti hem de ayrıca onun bir sürü bakım vesaire gibi sıkıntıların olacağını düşündük ve bu kanalı bahçemizin yanından geçmesi sebebiyle genişletmeye karar verdik. İlk başta buradan alıyorduk suyu ama baktık bazen su gelmiyor. Diğer bahçelerde salma usulü sulama yapıldığı için biz oradaki suyu bazı zamanlarda alamayabiliyoruz. Dolayısıyla da bununla ilgili olarak dedik ki biz bu bahçedeki kanalımızı genişletirsek ihtiyacımız olan suyu daha fazla tonaj olarak elde ederiz diye düşündük ve bir iş makinesi çağırdık. Şu an görüyorsunuz zaten, izliyorsunuz. İş makinesinde 2,5-3 metre derinliğinde bir genişletme çalışması yaptık. Bu şu an gördüğünüz yerde yaklaşık olarak bir 2 metre içeriye geçtik. Orayı üçgen olarak kanala bağladık. Eğer su kesilirse bile bizim o anda yapabileceğimiz sulamayı sağlamış olmayı umduk. Başardık mı? Evet, başardık. Ancak şöyle bir durum oluştu. Bizim toprağımız alüvyonlu toprak olduğu için, geçirgenliği yüksek olduğu için biraz toprak tabii yığıldı. Tekrar bir iş makinesi gelecek. Tekrar ufak bir 2 saatlik çalışmasıyla derinliği sağlayacağız. Zaten artık kışa girdik. Kışa girmemiz sebebiyle de suya çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Bu arada bu çalışmaları yapabileceğiz. Bu arada size şunu da anlatmak istiyorum. Dere ile ilgili olarak izin almanız gerekiyor. Bu izinle ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Çünkü bayağı bir sistemi var bunun. İzin almanız gereken yerlere gidiyorsunuz. Bizim izinlerimiz tamdı. Ama biz kanalı kullanmayı tercih ettik. Buraya yıllık bir bakım parası ödüyoruz. Özel kanal olduğu için. Ve bu şekilde şu anda işlem devam ediyor. Biz havuz problemini bu şekilde çözdük. Dolayısıyla da şu anda mutluyuz. Belki sizin de ihtiyacınız varsa diye bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.